Hepinize iyi akşamlar çocuklar. Bugün yeni bir hikayeyle birlikteyiz. Ee, beni heyecanla beklediğinizi biliyorum. Bana mesajlar attınız hepiniz. Bugünkü hikayemizi beğeneceğinize eminim. Hikayemizin adı Dıdıdıdım, Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Yazarımız Roald Dahl. Çok güzel bir hikaye. Size buradan birkaç bölüm okuyacağım. Sonrasında yine önceki hikayemizde olduğu gibi sorularla karşılaşacaksınız. O soruları cevaplayıp bana göndereceksiniz. Hepinizi çok özlediğimi söylemek istiyorum. Hemen hikayeme başlıyorum. Karşınızda Charlie. Şu gördüğünüz iki ihtiyar Bay Bucket, Bucket'ın annesiyle babası. Josephine Nine ile Joe Dede. Bu iki ihtiyar da Bayan Bucket'ın annesiyle babası. Georgina Nine ile George Dede. Şimdi göstereyim size. İşte buradalar. Bu Bay Bucket, bu da Bayan Bucket. Bay Bucket'la Bayan Bucket'ın küçük bir oğulları var. Adı Charlie Bucket. İşte burada. İşte Charlie. Merhaba Charlie. Nasılsın bakalım? Nasıl gidiyor? Bakın sizinle tanıştığına ne kadar sevindi. Altı yetişkin, siz yine de bir sayın isterseniz. Bir de küçük Charlie Bucket'tan oluşan bu aile, koca kentin kıyısında bir yerde küçücük bir ahşap kulübede yaşıyordu. Derme çatma eve zor sığıyorlardı. Onca insanın bunca küçük bir evde yaşaması hiç de kolay değildi. Topu topu iki odası olan evde bir tek yatak vardı. Yatak çok güçsüz ve bitkin oldukları için yaşlılara verilmişti. O kadar düşkündüler ki yataktan çıktıkları görülmemişti. Yatağın bir ucunda Joe dede ile Josephine nine yatardı, öbür ucunda da George dede ile Georgina nine. Bay Bucket ve Bayan Bucket ile küçük Charlie'ye gelince onlar öteki odada yere serdikleri döşeklerde yatarlardı. Yazları o kadar kötü sayılmazdı ama kış bastırdı mı evin içinde sabaha kadar dondurucu yeller eser, bütün gece tir tir titrerlerdi. Bırakın daha iyi bir ev almayı, ikinci bir yatak alacak paraları bile yoktu. O kadar yoksuldular. Ailenin tek çalışanı Bay Bucket'tı. Bir diş macunu fabrikasında çalışıyordu. Sabahtan akşama kadar bir sıranın üstünde oturur, dolu tüplerin tepelerine minik kapaklar takardı. Ama diş macunu tüplerine kapak takan bir adama ne kadar para verirler ki? Zavallı Bay Bucket ne kadar sıkı çalışırsa çalışsın, tüp kapaklarını ne kadar hızlı takarsa taksın, kazandığı para o kadar büyük bir ailenin ihtiyaçlarının yarısını bile karşılamazdı.
Cebine herkese yeterince yiyecek alacak kadar bile para girmezdi. Kazandığı kahvaltıda ekmek ve margarine, öğle yemeğinde haşlanmış patates ve lahanaya, akşam yemeğinde de lahana çorbasına yeterdi ancak. Pazarları biraz daha iyiydi. Yine aynı yemekleri yeseler de pazar günlerini dört gözle beklerlerdi. Çünkü herkese birer tabak fazla düşerdi. Bucket'ların açlıktan öldükleri söylenemezdi. Ama hepsinin, Charlie'nin dedeleriyle ninelerinin, annesiyle babasının, hele küçük Charlie'nin kendisinin bütün gün açlık başlarına vurur, mideleri ezim ezim ezilirdi. En çok da Charlie'nin içi kıyılırdı. Annesiyle babası çoğu zaman kendi paylarına düşeni ona bıraksalar da büyüme çağındaki bir çocuk için yeterli değildi bu. Charlie hep lahanadan, lahana çorbasından daha doyurucu, daha lezzetli yemeklerin özlemini çekerdi. Ama canının en çok istediği şey çikolataydı. Sabahları yürüyerek okula giderken dükkanların vitrinlerindeki dizi dizi çikolataları görür, burnunu cama dayayıp içi giderek seyre dalardı onları. Öteki çocukların ikide bir ceplerinden çıkardıkları güzelim çikolataları hapur hapur gövdeye indirdiklerini görmek Charlie için işkenceden farksızdı. Charlie Bucket çikolatayı yılda bir kez doğum gününde tadardı. Ailede herkes doğum günü için para biriktirir, o büyük gün geldiğinde Charlie'ye küçük bir parça çikolata armağan edilirdi. Charlie o muhteşem doğum günü sabahlarını iple çeker, eline tutuşturulan çikolata parçasını yanından hiç ayırmadığı küçük tahta kutuya büyük bir özenle yerleştirir, som altından bir hazineymiş gibi saklardı. Birkaç gün elini sürmeye kıyamaz, bakmakla yetinirdi. En sonunda dayanamayıp çikolatanın kağıdını bir kenarından sıyırıp açar, o nefis tadı diline yavaş yavaş yayılsın diye ucundan minicik bir parça koparıp ağzına atardı. Ertesi gün bir minik parça daha koparır, günlerce böyle sürer giderdi. Böylece ufacık doğum günü çikolatasıyla bir aydan fazla idare ederdi Charlie. Ama çikolata delisi küçük Charlie'ye en çok neyin acı verdiğini size henüz söylemedim. Ona dükkanların vitrinlerindeki dizi dizi çikolataları seyretmekten ya da öteki çocukların güzelim çikolataları hapur hapur gövdeye indirdiklerini görmekten daha büyük acı veren şeyden daha söz etmedim. Charlie için aklı hayale sığmayacak kadar büyük bir işkence olan şey neydi biliyor musunuz? Kentte Charlie'nin oturduğu evden görülebilen bir yerde koskocaman bir çikolata fabrikası vardı. Aklınız alıyor mu? Hem o bildiğiniz kocaman çikolata fabrikalarından da değildi bu fabrika. Dünyanın en büyük, en ünlü çikolata fabrikasıydı. Adına Wonka'nın fabrikası diyorlardı. Sahibi Bay Willy Wonka'ydı.
Kimse ondan daha güzel çikolata yapamazdı. Üstelik göz kamaştırıcı, görkemli bir yerdi burası. İçeriye koskoca demir kapılardan giriliyordu. Yüksek duvarlarla çevriliydi. Bacalarından dumanlar yükseliyor, ta içerilerden tuhaf cızırtılar geliyordu. Küçük Charlie Bucket sabah okula giderken, akşam okuldan dönerken günde iki kez fabrikanın kapılarının önünden geçerdi. Her geçişinde adımlarını yavaşlatır, burnunu havaya kaldırır, çikolataların çevreyi saran muhteşem kokusunu derin derin içine çekerdi. Bu kokuya bayılırdı Charlie, kendinden geçerdi. Fabrikaya girmek, içerideki şenliği görmek için neler vermezdi ki? Bay Willy Wonka'nın fabrikası. Charlie akşamları suya tirit lahana çorbasını içtikten sonra mutlaka dedeleriyle ninelerinin yattığı odaya uğrar, onların anlattıkları hikayeleri can kulağıyla dinledikten sonra da iyi geceler dileyip yatmaya giderdi. İhtiyarların hepsi de doksanın üstündeydi. Elleri, yüzleri kuru erikler gibi buruşmuş, bir deri bir kemik kalmıştı. Gün boyunca başlarını sıcak tutmak için takkelerini çıkarmadan yatağın içinde birbirlerine sokulup yatarlar, Charlie odalarına gelinceye kadar uyuklayıp dururlardı. Ama kapının açıldığını ve Charlie'nin "İyi akşamlar Joe dede ve Josephine nine, iyi akşamlar George, de- George dede ve Georgina nine" dediğini duymaya görsünler. Dördü birden yatağın içinde dikiliverirdi. Sevinçten öyle güzel gülümserlerdi ki yaşlı, buruşuk yüzleri mutlulukla aydınlanırdı. Başlarlardı anlatmaya. Bu küçük çocuğa aşıktılar. Charlie hayatlarının biricik ışığıydı. Akşama kadar yolunu gözlerlerdi. Çoğu zaman Charlie'nin annesiyle babası da gelir, kapının orada durur, ihtiyarların anlattıkları hikayeleri dinlerlerdi. Böylece ihtiyarların odası her akşam yarım saat kadar şenlenir, düğün yerine dönerdi. Ne açlık kalırdı ne yoksulluk. Tüm yoksunluklar unutulurdu. Charlie bir akşam yine ihtiyarların odasına girdi. Wonka'nın çikolata fabrikasının dünyanın en büyük çikolata fabrikası olduğu gerçekten doğru mu diye sordu. Dördü birden doğru mu diye bağırdılar. Elbette doğru. Ne demek yani? Yoksa bilmiyor muydun? Öbürlerinin en az elli katıdır. Peki Bay Willy Wonka dünyanın en usta çikolata, çikolatacısı mı? Joe dede yattığı yerden doğrularak canım oğlum dedi. Bay Willy Wonka gelmiş geçmiş çikolatacıların en müthişi, en yamanıdır. Onun çikolatalarına kimse akıl sır erdiremez. Bunu bilmeyen yoktur. Ünlü olduğunu biliyordum Joe dede. Ne kadar usta olduğunu da duymuştum. Yaşlı adam, usta ne kelime diye bağırdı. Usta hafif kalır. Gerçek bir çikolata sihirbazıdır Willy Wonka. Çikolatayla mucizeler yaratır. Yalanım varsa söyleyin canlarım.
Öbürlerini başlarını usulca sallayarak onayladılar. Yalanın yok. Tamamen doğrusun. Hem de dost doğrusun. Bunun üzerine Joe dede Charlie'ye döndü. Ne yani dedi. Bay Willy Wonka'nın fabrikasını hiç anlatmadım mı ben sana? Küçük Charlie, hayır hiç anlatmadın diye karşılık verdi. Bak sen şu işe, nasıl olmuş da anlatmamışım. O zaman şimdi anlat Joe dede lütfen. Tamam yavrucuğum, anlatacağım. Şöyle yanıma otur da güzel güzel dinle bakalım. Joe dede en yaşlılarıydı. Tam doksan altı buçuk yaşındaydı. Daha ne olsun? Tüm yaşlılar gibi sevecen ve kırılgandı. Bütün gün neredeyse hiç konuşmazdı. Ama akşamları sevgili torunu Charlie odaya girdi mi sihirli bir değnek değmişçesine gençleşiverirdi. Bitkinliğinden eser kalmaz, bir delikanlı gibi kabına sığmaz aşka gelirdi. Joe dede, Bay Willy Wonka müthiş bir adamdır diye anlatmaya başladı. Öyle lezzetli, öyle nefis çikolatalar yapmıştır ki tekmil çikolata fabrikaları bir araya gelse o kadar güzelini yapamaz. Josephine nine yerden göğe kadar hakkım var diye bağırdı. Üstelik o çikolataları dünyanın dört bir yanına gönderiyorlar. Öyle değil mi Joe dede? Öyle bir tanem öyle. Dahası var. Yeryüzünün tüm hükümdarları, tüm başkanları onun çikolatalarını yerler. Hem yalnız çikolata mı yaptığını sanıyorsun? Yok canım, yok efendim. Bay Willy Wonka'nın öyle buluşları var ki akla zarar. Buzdolabına koyma, koymasan da saatlerce erimeyen çikolatalı dondurma yaptığını biliyor muydun bakalım? Ortalık sıcaktan yanıyor olsun, akşama kadar güneşte bırak yine de erimiyor. Küçük Charlie dedesine hayretle bakarak ama bu olanaksız dedi. Joe dede elbette olanaksız diye bağırdı. İnanılır gibi değil. Ama Bay Willy Wonka yapmış işte. Sonra Charlie'nin tek bir sözcüğü bile kaçırmaması için tane tane konuşarak bu kadarla kalsa iyi dedi. Ağızda menekşe tadı bırakan lokumlar, emdikçe on saniyede bir renk değiştiren nefis karamelalar, iki dudağının arasına koyduğun anda eriyiveren minicik şekerler de yapar Bay Willy Wonka. Tadını hiç yitirmeyen cikletler, koskocaman şişirdikten sonra iğneyle patlatıp ağzına atabileceğin şeker balonları hazırlar. Bir de kimselerin bilmediği bir yöntemle siyah benekli gök mavisi kuş yumurtaları yapar. Bunlardan birini ağzına attın mı yavaş yavaş küçülür, küçülür. Bir de bakarsın dilinin ucunda minicik, pembecik bir yavru kuş kalmış. Joe dede sustu. Diliyle yavaşça dudaklarını yaladı. Düşünmesi bile ağzımı sulandırıyor dedi. Küçük Charlie benim de dedi. Ama ne olursun anlat dedeciğim. Onlar konuşmaya dalmışken Charlie'nin babasıyla annesi Bay Bucket'la Bayan Bucket usulca odaya girmişlerdi. Kapının yanında durmuş onları dinliyorlardı.
Charlie'ye şu çılgın Hint prensini anlatsana dedi Josephine nine. Eminim çok sever. Joe dede kıkır kıkır gülerek Prens Pondicherry mi dedi. George, George dede tam bir kaçık diye araya girdi. Georgina nine ama denizde kum onda para dedi. Charlie sabırsızlıkla ne yapmış ki diye sordu. Dinle bak dedi Joe dede. Anlatıyorum işte. Bay Wonka ile Hint Prensi. Joe dede Prens Pondicherry'nin günlerden bir gün Bay Willy Wonka'ya bir gö- mektup göndermiş olduğunu anlatmaya başladı. Ondan ta Hindistan'a kadar gelip kendisine baştan başa çikolatadan koskocaman bir saray yapmasını istemiş. Peki Bay Wonka sarayı yapmış mı dedeciğim? Yapmış elbette. Hem de ne saray. Tam yüz odası varmış sarayın. Her şey çikolatadanmış. Sütlü, sade, nasıl istersen. Tuğlalar çikolatadan, çimentosu çikolatadan, pencereler, duvarlar, tavanlar çikolatadan. Halılar, tablolar, koltuklar, masalar, karyolalar, her şey ama her şey tepeden tırnağa çikolatadan. Banyodaki muslukları açtın mı? Sıcak çikolata akıyormuş. Saray bir güzel tamam olunca Bay Wonka Prens Pondicherry'e dönüp demiş ki, bakın sonra uyarmadı demeyin. Bu saray uzun ömürlü değildir. Sakın uzun süre saklamayın. Bir an önce mideye indirin. Prens de saçmalamayın efendim, o da nereden çıktı diye yeri göğü inletmiş. Neden mideye indirecekmişim ki sarayımı? Şu merdivenleri ısırmak, duvarları yalamak, kırk yıl düşünsem aklıma gelmez. Ben bu sarayda yaşamak istiyorum. Anlaşıldı mı? Gel gör ki Bay Wonka'nın dediği çıkmış tabii. Çok geçmeden sıcaklar bastırmış. Güneşin ortalığı yaktığı bir gün saray tepeden, tepeden tırnağa erimeye başlamış. Yavaş yavaş yerle bir olmuş. O sırada salonda kestirmekte olan kaçık prens gözlerini açınca bir de ne görsün? Kahverengi yapış yapış bir çikolata gölünün içinde yüzmüyor mu? Küçük Charlie yatağın kenarına ilişmiş, şaşkınlıkla dedesine bakıyordu. Donup kalmış, gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Bütün bunlar sahiden olmuş mu diye sordu. Yoksa benimle eğleniyor musun? İhtiyarlar bir ağızdan sahiden olmuş mu da ne demek diye haykırdılar. Elbette sahiden olmuş. İstediğine sorabilirsin. Joe dede istersen sahiden olmuş bir şey daha söyleyeyim sana dedi, dedikten sonra Charlie'ye yanaşıp kulağına eğildi. Büyük bir sır açıklıyormuşçasına usulca fısıldadı. Oradan dışarı çıkan yok. Charlie nereden diye soracak oldu. İçeri girenden yok. Charlie bu sefer nereye diye bağırdı. Nereye olacak? Wonka'nın fabrikasına elbette. Dedeciğim sen neden söz ediyorsun? İşçilerden söz ediyorum Charlie. İşçiler mi?
Fabrikalar arı kovanı gibidir, dedi Joe dede. İşçiler sabah girer akşam çıkarlar. Ama Wonka'nın fabrikası öyle değil. O kapıdan giren ya da çıkan bir tek işçiye rastladın mı şimdiye kadar? Charlie sorgulu bakışlarını ihtiyarların yüzlerinde gezdirdi. Sevecen bir gülümseyiş vardı yüzlerinde. Ama çok da ciddi görünüyorlardı. Belli ki şaka yaptıkları yoktu. Joe dede, evet söyle bakalım diye üsteledi. Rastladın mı? Charlie, şey bilemiyorum dedeciğim diye kekeledi. Ne zaman oradan geçsem kapıları sımsıkı kapalı. İyi ya, ben de bunu söylüyorum işte dedi Joe dede. Ama orada birileri çalışıyor olmalı. Birileri değil Charlie. Demem şu ki bildiğimiz birileri değil. Charlie, Charlie heyecan içinde kimler öyleyse diye bağırdı. Hah, bir bilsek, bu da Bay Willy Wonka'nın cinliklerinden biri işte. Tam o sırada Bayan Bucket kapının oradan Charlie yavrum diye seslendi. Hadi bakalım artık yatağa. Bu gecelik bu kadar. Ama anne daha bitmedi ki. Gerisini yarın dinlersin güzelim. Annen haklı dedi Joe dede. Gerisini yarın akşam anlatırım. Bence Bayan Bucket haklı. Gerisini yarın akşam anlatırım. Şimdi size iyi geceler diliyorum. Sizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. Tatlı rüyalar.